Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız, ne oynayacağız? Tabii ki de Minecraft. Ee, şunu göstereceğim. Ee, on bir nokta yok, sıfır nokta on bir nokta bir ee, ve build kaç hatırlamıyorum, yedi mi öyle bir şeyler arkadaşlar. Bunun yani ne, neler eklenmiş oyuna açıkçası bunları söyleyeceğim. Şimdi e, şöyle baktığımızda şunlar vardı. Bunlar her zaman vardı. E, yeni eklenen, yeni eklenen. Şöyle bakalım, bir dolaşalım. Evet, bunlar bu on, on birde gelmişti. on ikide gelmedi. <clears throat> Ondan sonra bu var, Snowball ve Magma Küp. Gö- gösteremiyorum. Neyse, onu göstermeme gerek yok. Biliyorsunuzdur. <clears throat> Şimdi şöyle bir alalım. Başka ne gelmişti? Evet. Heh. Şu tekne geldi. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde yapılışı da değişik arkadaşlar bunun. Ee, bu sefer iki tane kürek kullanıyorsunuz yapımında. Ee, bir değişik oluyor yani bunu yapmak. Ee, ama çok güzel. Yani araba niyetine de kullanabiliyorsunuz. Or- orası çok güzel bak. Bakın şimdi dümdüz yerde gidiyorum. Ama çok hızlı gitmiyor. Bir müddet sonra belki hızlı. Mesela bak sudayken hemen sudayken salın gitsin böyle. Çok hızlı gidiyor o zaman. Çok güzel oluyor. Böyle giderse yavaş. Nasıl yani? Onu göstereyim. Nasıl iniyorduk lan? Ha, leave bot. Sen git. Hı. Mesela şöyle yapalım. Hmm, bam bam bam. Hmm, bam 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 bam. Hmm, bam bam bam. Hmm, bam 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 bam. Evet. <clears throat> Şimdi şu şuralarını kaplayalım. Şu kadar, şu kadar yeter. Şimdi buraya ne koyacağız? Su. Neredesin su? Buradayım su. Aferin sana su. Neyse, çok saçma oldu, ben de biliyorum. Tamam. Bu kadar mı? Hani. Gitmeyeceği yere kadar yapacağız. Evet, bu kadar. Bu kadar gidiyormuş. Şimdi şu teknemizi şuraya koyalım. Binen. Dur, şimdi düşürmek de istemiyorum. Ya tekne döndürteceksin ha. Hı. Dön. Döner misin teknecik? Bak tekne, beni sinir etme teknecik. Böyle mi döndüreceğiz? Tamam, dön. Yine de dönelim, dönsek yeter bize.
Evet. Çıktı. Evet. Hayır. Ya. Yeter ya, yeter ya. Harbiden yeter ama ya. Heh, bindik be sonunda anasını satayım. Evet, güm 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 güm. Ya. İşte dışarı çıkarsa bu oluyor arkadaşlar. Yani dışarı çıkmayacak bu. O yüzden. Şu şekilde yani. Bak ne yaptık ya, mal gibi. Evet, şöyle yaparsak daha güzel olacak. Çünkü dışarı kaçıyor. O beni delirtti. Neyse yine koyalım. Nasıl satayım, yeni gelen şeyleri tanıtmıyorum da sanki başka şeyler yapıyorum. Ya dönsene. Döveceğim ya. Ama neyse işte oluyor bazen öyle. Neyse böyle işte teknelerimiz gelmiş. Şimdi bunları dizelim yeni gelen. Değil mi? Teknemiz burada. Dur yatalım da bir. Bu arada e, Creative'de sabah ve akşam gelmiş. Yani sabah oluyordu da bütün gün. Akşam da yenilenmiş. O önceki sürümlerde yenilenmişti. Neyse. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bu gelmiş. Başka ne gelmiş? Bakalım şu. Bak buralarda bir değişiklik yok. Arkadaşlar. Şu, şu var mıydı ki? Vardı galiba. Neyse. Buralara baktık. Buralara. Buraya boya, boyalar gelmiş. O önceki sürümlerde gelmişti. Ya çok da uzun olması olamaz zaten de. Şunu da koyalım. Neyse bu daha şimdi geldi diye hatırlıyorum ben. Şu en ender gözü bir gelse anasını. Geldi mi müthiş olacak. Gerçi sadece ender gözü gerekmiyor ki. Po şey olmuyor. Obsidyenden. Bak yine yapalım mı sizlerle? Hadi bakalım. Nerede bu? Çakmağımız. Çakmak. Burada. Bakın deniyoruz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde bak. Bu aslında iki de olur. Neyse böyle diye hatırlıyorum ben. Ya git bir sivrisinek döveceğim ha. Balkondayım. Bu arada ses gelirse şey etmeyin siz. Umursamayın siz. Yanlış yaptık.
Oyun kasma oyun. Oyun kasma oyun. Öp, öp, öp. Bakın işte bu. Bu ya. Bu nedir kardeşim? Bu ne? Bu ne? Ya oyunda on ikiye baktım şeye gelmiş, İngilizler oynuyor da biz nasıl iş yapacağız? Bizim baktım ha bütün sitelere baktım anasını satayım yok ya. Bu İngilizler nereden indiriyor kardeş ya? Ya valla beyinleri çalışıyor bunların, bizim çalışmıyor herhalde. Neyse. Şu command bloğu gelse çok güzel.
Ayfer, savaşa bugün yemek hiç aklına gelmedi mi?
Neyse siz onları dinlemeyin. İşte <clears throat> ondan sonra bir şey yok. Böyle baktığınızda şu mu gelmiş galiba? Yok. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geri dönüyorum. Evet geldim. Şimdi şu madenler gelmiş galiba. Neyse. Evet şunlar gelmiş galiba. Geçelim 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 geçelim. Başka bir şey yok galiba. Aynen başka bir şey yok. Bir şeyler yani. Bu, bunu da koyalım. Bu önceden geldi galiba ya. Aynen bu önceden geldi. Neyse önemli. İşte bunlar yani çok bir şey eklenmiyor zaten, bir geldim yani. Geldim bir şey eklemiyorlar kardeşim. Ekleyecekse adam gibi her şeyi ekleyeceksiniz. Ya bak aha bunu. Bam bidi bidi ba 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 bidi bidi ba ba baba sus baba sus. Bam bidi bidi ba ba. Arkadan müzik açayım, ondan sonra bitirelim, tamam mı arkadaşlar? Neresi müzik? Müzik müzik. Bam bidi bidi bam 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 bidi bidi bam bam. Arkadaşlar bak izlemeye devam edin ha. Sakın öyle kaytarmak yok, müzik açacağım diye. Adam öyle şey yaptım. Şey yaptım abi. Abi abi abone olur musun abi? Abi abi ne olur abi. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi. Dur. İlk baş şunu söylersek daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Bakın lütfen abone olun ya. dört abonem var. Allah Allah ya. Abone olun ya. Ya şey yaptım oğlum tabi. Abone olursanız çok sevineceğim. Hadi. Hadi başladık. Dur. Şa Ana açamayın. Şey var. Biz diğer odaya uçak. Bekleyin abi. Ah kolum. Kolumu çizdim kolumu. Kolumu çizmiyorum. Ah ah. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size buradan.
Ben sana söyleyeceğim şey.
<laughs> Anne video çekiyorum ya.
Ne yapayım?
Neyse. İşte e, bu Gaming'de neydi? Burak, bu, Burak oyunda abimiz. İkisi birden barışsınlar. Bunu söylüyorum. Başka bir şey yok. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olunuz. Hadi bitirelim. Ses yok. Ne istiyorum?